Olamaz, hızlıca kahvaltımı yapmam lazım. Okula yine çok geç kaldım. Şuradan ballı birazcık ekmek yiyeyim de. Ballı ekmeğe gerçekten de bayılıyorum. Ama çikolatalı ekmek çekmişti bugün canım ama kalmamış. Neyse bir an önce gitmem lazım. Aa, ocamdaki kim? Aa, vay canına, Ahmet gelmiş. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk Gökçe. Neredesin bakalım? Hala pijamalarındasın. Ha, çok komiksin gerçekten.
Ya pijamalarımla dalga geçip durma artık. Herkes pijama giyiyor. Evin içinde sanki sen ne giyiyorsun?
Vallahi ben hep böyle giyiniyorum. Neyse neyse, hadi okula geç kalacağız. Okul kıyafetlerini giy. Ben seni koltuğun üstünde bekliyor olacağım.
İyi tamam, hadi geç içeri bekle. Kahvaltı etmediysen de oradan kendine ballı ekmek yiyebilirsin.
Oo, yok teşekkür ederim. Ben ballı ekmek sevmem. Tatlılardan hoşlanmıyorum. Sadece senden hoşlanıyorum.
Ya tamam, utandırma beni. Neyse ben hemen formalarımı giyip geliyorum. Sen beni bekle. Ay, okula da geç kaldım. Aa, bir dakika ya. Aa, telefonum çalıyor. Aa, bu da kim? Şöyle açalım bakalım. Alo Ela, sen misin?
Evet kızım benim ve acilen okula gelmen lazım. Neler olduğuna inanamayacaksın.
Yine ne oldu acaba Ela?
Hemen anlatıyorum şimdi sana. Neler oldu biliyor musun? Okula inanılmaz yakışıklı bir çocuk geldi. Resmen bütün kızlar peşinde koşuyor. Aşık oldum kızım, aşık oldum. Çocuğu görmen lazım. Keşke o çocukla sevgili olabilsem.
Uf Ela, kapat hadi, okula geç kalacağım. Bana böyle boş boş şeyler anlatma. Kim yakışıklıysa yakışıklı, umurumda bile değil.
Of, sen ne zaman değişeceksin kızım? Hadi hadi hızlı okula gel, bekliyorum.
Tamam hadi bay bay. Uf Ela sürekli böyle şeylerle uğraşmaktan bir vazgeçmedi. Hemen okul formamı giymem gerekiyor. İşte giydim. Tamam, bir bakayım üstüme başıma. Evet, çok güzel duruyorum. Efendi bir çocuk gibi. Şöyle gidelim. Arkadaşlar sizin okul formalarınız ne renk? Benimki lacivert ve kırmızı. Hadi yorumlara yazın. Peki okul formalarınızı seviyor musunuz? Onları da yazmayı unutmayın. Ha, gerçi aramızda belki okula başlamayanlar da olabilir. Neyse telefonumu da alayım ve gideyim. Şöyle ben hazırım Ahmet, artık çıkabiliriz.
Hadi sene kızım, ağaç ettin beni 2 saattir.
Tamam tamam işte geldim.
Seni kim aradı? Öyle bir telefon sesi duydum.
Aman boş ver, Ela aradı. Yine boş boş konuşuyor. Neymiş, okula çok yakışıklı bir çocuk falan gelmiş. Bütün kızlar onun peşinde koşuyormuş.
Ne? Okula yakışıklı bir çocuk mu gelmiş? Bütün kızlar onun peşinde mi koşuyormuş? Ben bu okulun serseri çocuğuyum. Benden başka kimsenin peşinde koşamazlar. Ama senden uzak dursun da diğer kızlar ne yapıyorsa yapsın. Ama senin yanına yaklaşırsa onu pataklarım.
Ya Ahmet saçmalama. Niye pataklayacaksın? Hani artık zorbalık yapmayacaktın? Hadi gel bakalım çıkalım. Geç kaldım diyorum. Bir an önce gidelim. Bu arada senin okul çantan nerede?
Oo, ben okul çantamı yine evde unutmuşum. Ha, neyse umurumda değil. Derslerle pek ilgilenmem bilirsin.
İyi tamam ama sen böyle gidersen sınıfta kalacaksın. Hadi gel bakalım, artık gitmemiz gerekiyor. Şöyle arabaya binelim ve bir an önce gidelim. Acaba okula yeni gelen çocuk nasıl? Hiçbir fikrim yok.
Sana ne, nasılsa nasıl. Ayrıca şu yanda oyuncakçıda bir dur bakalım. Bekle bir sağda.
Neden, ne oldu ki?
Kızım bekle diyorum işte, dur. Hemen geliyorum. Bekle beni burada.
İyi tamam ama okula geç kaldık. Ayrıca ne oyuncağı alacaksın kendine? Of Ahmet, hızlı olman gerekiyor. Gerçekten okula geç kaldık. Neyse bakalım, neyse ki dersimiz müzikti. Ben müzik dersine bayılırım. Ha? Ahmet efendim.
Al bakalım, bu şekerleri senin için aldım. Ha, bir de bunu. Bak bu senle ben, görüyor musun?
Aa, <laughs> Ahmet teşekkür ederim. Gerçekten çok iyi. Bunları hemen saklayacağım. Ama okula geç kaldık. Şimdi zamanı değil. Hadi gitmemiz gerekiyor.
Tamam kızım tamam. Bekle, arabayı ben süreceğim ya. Sen çok yavaş sürüyorsun. Birazcık drift atalım.
Sakın drift falan atma. Bak ben korkarım.
Korkma. Huhu.
Ha, ya yapma şunu, gerçekten korkuyorum diyorum. Neyse şuraya park et. Aa, bu araba da kimin acaba?
Bilmiyorum ki, bu arabayı daha önce görmedim. Okulun oraya park etmiş. Bak görüyor musun?
Evet görüyorum. Gel, dursana Ahmet artık.
Ya kızım biraz drift attım. Ne var sanki, Allah Allah ya. Benim arabam da bakımda biliyorsun. Birkaç gün beni okula sen bırakacaksın.
Sorun değil. Bu araba kimin acaba? Gerçekten görmemiştim. Neyse hadi gel gidelim bakalım artık. Gerçekten okula geç kaldık. Umarım öğretmen kızmaz.
Kızım çok yakışıklı. Merhaba bakalım Furkan. Gerçekten çok yakışıklı bir çocuksun. Gökçe sen mi geldin? Kızım insan yüzüne bir makyaj yapar. Baksana şu çocuğun yakışıklılığına.
Ama ne la, bana ne, yakışıklıysa yakışıklı yani, ben yüzüme neden onun için bir şey süreyim?
Ay çok tatlı bir çocuk ya. Çok tatlı bitiyorum bunun için.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika kızlar. Merhaba, benim adım Furkan. Senin adın ne bakalım?
Sana ne be adı neyse ne. Bana bak. Bu okuldaki istediğin kızla muhatap olabilirsin. Ama Gökçe ile muhatap olmayacaksın, anlaşıldı mı?
Ha, sana mı soracağım birader? Sen de kimse konuşuyorsun. Bana bak, benimle doğru konuş. Ben bu okulun en yakışıklı çocuğuyum.
Sen en yakışıklı çocuğuysan ben de en serseri çocuğuyum. Şimdi geriliyorum, geriliyorum, geriliyorum ve sana bir tane vuracağım, tamam mı?
Durun yapmayın lütfen. Ne yapıyorsunuz? Yapma şunu lütfen dedim sana Ahmet.
Bana bak, bu çocuk eğer bir daha bana bulaşırsa onu mahvederim, anladın mı? Ahmet falan dinlemem. Neyse ben senin ismini sormuştum.
Evet Ahmet ya. Karışma ya Ahmet, Furkan çok yakışıklı. Ay evet ya, Furkan çok yakışıklı.
Aynen kızlar, çok yakışıklı. Ayrıca uzak durun bir kere çünkü bu çocuğu ben seviyorum. Ne oldu? Bundan 2 gün öncesine kadar benim peşimden koşardınız kızlar. Ne oldu yani şimdi size? Senin modan geçti maalesef. Baksana şu çocuğun yakışıklılığına.
Aynen öyle.
Şunun gözlerine bak. Gerçekten inanılmaz.
Hı? Ya tamam kızlar, bir çekilin. Neyse ben en son senin ismini sormuştum. Nasılsın bakalım, iyi misin? Ben Furkan ve okula yeni geldim. En sevdiğim ders de müzik.
Bana bak, yemin ederim bu çocukla bir daha konuşursan Gökçe Sana küserim. Bak seni de mahvederim, duydun mu çocuk? Fena pataklarım. Gökçe'nin ismi seni alakadar etmez, anlaşıldı mı?
Sen bana ayar veremezsin, anlaşıldı mı?
Ya tamam dedim artık çocuklar, durun dedim. Her neyse, okula geldiğin için memnun oldum. Benim adım Gökçe. Hadi gelin artık sınıfa gitmemiz lazım çünkü dersimiz müzik, anlaşıldı mı?
İyi tamam, hadi gidelim bakalım Gökçe. Sen benim yanımdan git. Sen de Gökçe'den uzak dur, tamam mı? Hadi gidelim bakalım Gökçe.
Ya bulaşmasana çocuğa, Allah Allah, bir şey demedi, sadece tanışmak istedi. Hadi gel gidelim bakalım. Müzik sınıfına geç kaldık, hadi gel bakalım. Burası olacaktı, gel benimle. İşte tamamdır. Öğretmenim geç kaldık, girebilir miyiz acaba?
Sıkıntı yok evladım, girebilirsiniz. Zaten ben de aynı gelmiştim. Hadi bakalım herkes yerine geçsin. Bugün size gitar çalmayı öğreteceğim. Do, re, mi, fa, sol, la, di.
Yaşasın, bu çok eğlenceli.
Bana öğretmeninize gerek yok öğretmenim çünkü ben gitar çalma konusunda çok iyiyim.
Öğretmenim.
Kursa gidiyorum öğretmenim.
Demek ki kursa giriyorsun. Senin adın Furkan olmalıydı galiba. Sen bu okula yeni geldin evladım, öyle değil mi?
Evet, okula yeni geldim öğretmenim. Babam beni bu okula yazdırdı. Bu şehre yeni taşındık. Ve gerçekten bu şehrin kızları da bir başka güzelmiş. İnanamıyorum.
Ne diyorsun sen Gökçe'ye bakarak öyle güzel güzel? Bana bak, seni son kez uyarıyorum çocuk.
Asıl ben seni son kez uyarıyorum. Benden uzak dur. Çünkü ben sanırım bu Gökçe denilen kıza fena vuruldum. Çok fena aşık oldum.
Hı? Sen eceline susamış olmalısın. Seni şimdi yumruk manyağı edeceğim, duydun mu? Gel bakalım buraya, seni manyak edeceğim. Ya çocuklar durun. Gökçe inanamıyorum, çok havalı. Senin için kavga ediyorlar. Okulun en serseri çocuğu ve en yakışıklı çocuğu.
Hey! Herkes yerine otursun. Sessizlik lütfen. Allah Allah, yol geçeni mi burası? Herkes yerine otursun bakalım. Bugün dersimiz müzik. Müzik dersinde olacağız.
Öğretmenim, Furkan acaba dinleyebilir miyiz biz de?
Bana bak. Kalk yerimden birader. Seni mahvederim. Şu sandalyeyi kafanda kırarım, tamam mı?
Hayatta kalkmam, Gökçe'nin yanında ben oturacağım. Neyse Gökçe merhaba, nasılsın?
Ya tamam, boş ver otursun. Hadi sen de arkama otur lütfen. Kavga çıksın istemiyorum artık.
Hayatta olmaz. Çekilecek o çocuk.
Asla çekilmeyeceğim, anlaşıldı mı?
Çekileceksin.
Çökülmeyeceğim.
Çöküleceksin. Al sandalyeni kırdım ben de. Ha.
Sen bir yumruğu hak ettin, anlaşıldı mı?
Ya durun artık. Öğretmen kızacak diyorum. Sınıftan kovulacağız. Sen ne yaptın Ahmet'e?
Oo, işte onu yere yıkmayı başardım. Şimdi kafasını ezeceğim. O serseri ise ben de yakışıklı bir çocuğum, tamam mı?
Olamaz. Şimdi gerilip gerilip sana inanılmaz vuracağım, anladın mı? Benden ve Gökçe'den uzak duracaksın. Gel bakalım şimdi ve işte bir seni patakladım. İşte bu, tamam mı?
Oo, olamaz, kafam çok acıdı.
Ahmet ne yaptın sen? Ya Niye vuruyorsun çocuğa?
Hak etti o. Ona çok iyi oldu. Neyse hadi otur Gökçe yerine de ben de yanına oturayım.
Üf, kavga edip durmayın artık. Öğretmenim kavga için özür dileriz. Gerçekten bilerek olmuyor.
Ben zaten sizi izliyorum yarım saattir. Hiç vallahi karışmadım. Hepinizin ismini aldım. Ders sonunda sizi disipline sevk edeceğim.
Öğretmenim lütfen yapmayın.
Okuldan uzaklaştırma alacaksınız. Sus bakalım sus. Hadi artık müzik dersine gitmemiz lazım.
Beğendin mi yaptığını Ahmet, tamam mı?
Herkes yerine otursun.
Furkan sen de benimle muhatap olma. Sizin yüzünüzden disipline gideceğiz. Artık kavga edip durmayın.
Ya kızım çok yakışıklı. Furkan sana çiçekler aldım. Al bakalım.
Kızım bak bana hiçbir şey alma çünkü bu çiçekler Gökçe kadar güzel değil. Al bakalım Gökçe, ben de sana veriyorum.
Bak ya bu çocuk beni delirtecek artık ya.
Furkan yerine otur sen de. Bana çiçek atma. Ahmet sen de yerine otur. Öğretmen sizin yüzünüzden bizi disipline verecek. Kızlar siz ne yapıyorsunuz? Sizin dersiniz değil ki şu an.
Ya biz Furkan dinleyeceğiz, sana ne Gökçe? Öğretmenim, Furkan'ı dinleyebilir miyiz? Onun güzel yakışıklı sesini kurban olurum. Evet öğretmenim, lütfen lütfen.
İyi tamam kızlar. Oturup arkadaşlarınızı dinleyebilirsiniz. Benim için bir problem teşkil etmiyor.
Şunlara bak ya. Bütün kızlar bu çocuğun peşinde pervane oldu. İnanamıyorum gerçekten ya. Her neyse öğretmenim bugün ne ders işleyeceğiz?
Bugün do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
Tamamdır öğretmenim. Do, re, mi, fa, sol. Öyle mi dediniz? Doğru mu söyledim?
Aferin Gökçe sana, aferin. Güzel söyledin. O zaman şimdi sıra Ahmet'te.
Teşekkürler.
Ahmet hadi söyle bakalım evladım.
Do, re, mi, fa, sol. Oldu mu öğretmen?
Yok, da, si, do. De bakalım.
Da, si, do. Oldu mu?
Tamam, aferin bakalım Ahmet. Sıra bakalım. Arkadaşın da Gökçe'cim, o söyleyecek. Ela söyle bakalım.
Do, re, mi, fa, re, sol, mi, le. Ay çok aşık oldum ben. <laughs>
Evladım yanlış söyledin, yeniden söyle bakalım lütfen.
Ya Ela düzgün söyle, sınıfta kalacaksın.
Kızım çocuk çok yakışıklı, ne yapayım, dikkatimi dağıtıyor, heyecanlanıyorum.
Saçmalama Ela, söyle düzgünce.
İyi tamam söylüyorum. Do, re, mi, fa, sol. İyi oldu mu öğretmenim?
Da, si, do. Bunu unutmayın lütfen çocuklar. Bak da, si, do'yu söylemeniz gerekiyor.
Da, si, do, da, si, do.
Yani şarkı söylerken önemli.
Oldu mu öğretmenim?
Tamamdır Ela'cığım ama sana 80 puan veririm. Gökçe ile Ahmet gerçekten çok iyi söyledi. Sıra şimdi Furkan'da.
Yaşasın.
Ya Furkan şu sesini duyacağım, çok heyecanlı. Ay ben bayılırım ya bu çocuğun sesini duyarken.
Tamamdır tamamdır, sessizlik, ben söylüyorum. Öğretmenim dediğinizin aynısını söylüyorum. Gökçe'yi çok seviyorum. Ona aşık oldum.
Hı? Neyden bahsediyorsun sen? Daha yeni tanıştık.
Bana ne, umurumda bile değil. Gerçekten çok güzel bir kızsın Gökçe. Sana bayağı aşık oldum. Şu Ahmet denilen çocukla arkadaşlığını boz ve biz seninle arkadaş olalım. Belki sevgili oluruz.
Yok ya, bu çocuk eceline susadı. Gel bakalım, seni mahvedeceğim, mahvedeceğim seni.
Başlamayın yine ne olursunuz. Ahmet bırak elindeki sopayı. Ah, zil çaldı sonunda. Öğretmenim zil çaldı, çıkabilir miyiz artık?
Çıkıyorsunuz çıkıyorsunuz ama bu son ziliniz olacak yani. Şimdi hepiniz ismini disipline vereceğim. Ahmet sen elindeki sopayı bırak artık evladım. Furkan sen de bu şımarıklarından vazgeç. Okulun ilk günde seni disipline göndereceğim. Hepinizi disipline göndereceğim.
Beni disipline veremezsiniz öğretmenim çünkü ben bu okulun sahibinin oğluyum.
Gökçe.
Asıl bu okulun sahibinin oğlu benim. Sen neyden bahsediyorsun?
Her neyse gel kapatın çenenizi. Hadi Furkan, Ahmet çıkın dışarı lütfen. Daha fazla kavga etmeyin.
Ya çok yakışıklı. Şey diyecektim sana Furkan. Çıkışta bir şeyler yapalım mı? Kahve içmeye falan gideriz. Ne dersin?
Olmaz, çıkışta planım var. Ben Gökçe'yle kahve içmeye çıkacağım.
Sen neyden bahsediyorsun? Gökçe ile çıkışta ben kahve içmeye çıkacağım ve mümkün değil çıkamazsın.
Tamam sakin olun. Benim çıkışta işim var tamam mı? Hiçbirinize çıkamam. Hadi gelin artık kantine inelim. Uf, bunlar sürekli böyle kavga ediyorlar. Öğretmenlerin gözünden düşüyorum. Böyle giderse beni disipline verecekler. Ve bu benim için çok kötü olur. Neyse karnım çok acıktı. Zaten sabah doğru düzgün kahvaltı edememiştim. Kantinci abi bana bir tane hamburger yapabilir misin rica etsem?
Tabii ki evladım. Bir tane hamburger hemen hazırlıyorum sana.
Senin hazırlamana gerek yok. Ben zaten satın aldım kantinci abi. Teşekkür ederim. Al bakalım Gökçe'cim, yanına da su ister misin ya da kola?
Yok ben kendime alırdım, teşekkür ederim.
Bana bak oğlum, sen Gökçe'ye hiçbir şey alamazsın. Senin kafanı pataklarım, anlaşıldı mı?
Başlamayın yine dedim tamam mı artık? Yeter. Neyse Ahmet sen de bana şeker almıştın. Onları da yerim tamam mı?
Ha doğru, o aldım şekerleri ye, tamam mı?
Tamam tamam yerim, teşekkür ederim.
Ya Furkan bana da bir şeyler alsana ya. Onu ömrümün sonuna kadar saklarım, yiyemem, kıyamam.
Ya susun kızlar ya. Kapayın bir çenenizi. Ben Gökçe'den başka kimseye hiçbir şey almam, anlaşıldı mı bakalım? Sen ne yapıyorsun Ela böyle?
Ya ne yapayım? Belki ilgini çekerim diye sana çiçek fırlatıyorum. Ya bırakın oğlum şu kızın, bu çocuğun peşini. Baksanıza şu varoşa. Tam bir serseri gerçekten. Yani serseri derken benim kadar olmasa da çirkin bir ayrıca bu çocuk.
Birader sen benim gibi yakışıklı çocuk ömründe gördün mü? Neyse sandalyeyi şöyle yanına koyayım da Gökçe tam da yanında oturayım.
Ya tamam her neyse oturun. Ya tamam Ahmet sen de kavga edecek gibi bakma artık. Kızlar size ne oluyor? Ne yapıyorsunuz Allah aşkına?
Gökçe yanından ayrılamam Furkan'ın, kusura bakma. Gözlerine bakınca denizlere dalıyorum gibi mavi mavi masmavi.
Ya sus Allah aşkına sus.
Gözleri boncuk mavi ölürüm Furkan.
Ya kafamın dibinde ne yapıyorsunuz siz? Of neyse ben Bahçeye çıkacağım, birazcık hava almak istiyorum. Uf ya, bunlar hep böyle mi devam edecek? Neyse ben de şekerlerimi yiyeyim. Gerçekten de çok lezzetliymiş Ahmet. Teşekkür ederim şekerler için.
Bunun sana aldığı şekerler bozuktur. Şu şekerleri ver bakalım bana da kırayım en iyisi.
Bana bak birader, seni ne yaparım biliyor musun? Alırım bu sopayla kafana kafana vururum, tamam mı? Kafana kafana vururum.
Aa, olamaz, kafam çok acıyor. Bırak kafamı, vurup durma.
Ya dur dedim Ahmet, ne yapıyorsun? Çocuğun şimdi kafasına zarar vereceksin. Of, her neyse siz sürekli kavga mı edeceksiniz böyle?
Kızım, şu yaşadığın şeyin değerini bil, tamam mı? Okulun en serseri çocuğu Ahmet ve okulun en yakışıklı çocuğu Furkan senin için birbirlerine giriyorlar. Bunun ne demek olduğunu farkında mısın?
Kimse benim için birbirine girsin istemiyorum. Ayrıca hepimiz arkadaş olsak ne olur sanki? Bak sen de yeni gelmişsin. Güzel anlaşabiliriz. Siz Ahmet'le barışın en iyisi. Ne dersiniz?
Ben bu çocukla asla barışmam. Çünkü bu çocuğun senin etrafında durması bile beni rahatsız ediyor. Gökçe bak beni iyi dinle. Sana ilk görüşte aşık oldum. Yani o kadar güzel bir kızsın ki. Ayrıca çok da mantıklı bir kızsın. Gerçekten seni çok seviyorum.
Peki ya sana bir şey soracağım birader. Sen bu sopayı seviyor musun? Bak bakalım nasıl. Bu Gökçe'den daha güzel. Şimdi sana bir tane şöyle bir vurayım da görsen gününü. Hatta çivili bir sopa.
Ha, çivili sopama olamaz, kaçmam lazım. Ne yapıyorsun birader, tamam sakin ol ya. Aa, bu kadar sinirlenmene gerek yok. Dur bakalım.
Gel dedim buraya, gel dedim, seni mahvedeceğim.
Yok yok, ben bunlarla daha fazla uğraşamayacağım. Gerçekten iyi anlaşma konusunda çok başarısızlar. Ben artık gidiyorum, tamam mı?
Dur bakalım, nereye gidiyorsun Gökçe? Hani okuldan eve birlikte dönecektik?
Hayır, biz birlikte döneceğiz.
Hiçbirinize dönmeyeceğim. Böyle kavga ederek bir yere varamamayı öğrenin önce. Uf ya, bunlar böyle sürekli kavga mı edecekler? Arkadaşlar kavga o kadar kötü bir şey ki siz sakın arkadaşlarınızla kavga etmeyin. Neyse ben artık arabama bineyim de eve gideyim. Zaten müzik dersinden sonra başka dersimiz yoktu bugün. Şöyle gidelim bakalım. Arkadaşlar siz siz olun. Arkadaşlarınıza her zaman güzel davranın, olur mu? Zorbalık çok kötü bir şey. Neyse canım ailem, bizler de bugünkü maceramızın sonuna geldik. Peki ya siz söyleyin bakalım. Serseri çocuğu mu daha çok seviyorsunuz, okulun yakışıklı çocuğunu mu? Şunlara bakın ya, hala kavga ediyorlar utanmadan. <laughs> Neyse arkadaşlar, hepinizi öpüyorum ve unutmayın ki sizleri çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.